Bir kere fiyatla ilgili biz şöyle bir kurgu yaptık. Çünkü biz bir vakıf üniversitesiyiz. Daha doğrusu 30 Aralık'a geldiğinde ya da 1 Ocağa geçtiğimizde kasamızda 0 lira olması gerekiyor. Eğitimden bir gelirimiz varsa da eğitime odaklamamız lazım. Zaten startup'ta da bir fayda merkezi olarak düşünüyoruz bir üniversiteyi. Onun için biz hiçbir şekilde fiyatla ilgili bir çalışma yapmadık. Bütün üniversitelerin ortak fiyatı ne? Diyelim ki 100 lira. Biz daha başarılı öğrencilerin bize gelmesiyle ilgili bir burs yapılanması yaptık. İşte misal veriyorum, toplam 1000 öğrenci alacaksak dedik ki 50 tane %25 burslu alacağız. 75 tane %50 burslu alacağız. 100 tane %100 burslu alacağız dedik. Böyle olunca da üst bir kere fiyat aynı. Adamın, yani gelen öğrencimizin puanına göre bir karşılığı oluşturduk. Şimdi kendi başarısı, kendi alın terine göre burada aile ekonomisine kendinin desteğinin olduğunu anlattık. Hem bu bize neyi kazandırdı? İlk gelişte çocuk zaten diyor ki ya ben bunu kazandım, bu bursu ben kazandım deyip bir özgüven. İki, aile ekonomisine bir katkı. Üç, üniversitemize yüksek puanlı öğrencilerin gelmesi. Bir üniversitenin temeli mezunun olmasıdır.